Merhabalar. Sizin hoşunuza gidebilecek, stresli anlarınıza yardım edecek komik bir video hazırladım. Umarım izlerken korkmazsınız. Yüzünüzde güzel bir çizgi oluşması dileğiyle. İyi seyirler. Yolda yürürken birden esnedim. Tam o anda bir at sineği intihar etti. Tadı aynı biraz ince doğranmış soğan, az kimyon, biraz da küp küp doğranmış domatesin karışımını andırıyordu. Bu hayatta yapacak tek bir şey kalmıştı. Tabii ki de Allah'a dua etmek. Duamda Allah'ım ne olur bir daha 10 santimetreden küçük kanatlı hayvan yedirme diye dua ettim. Çünkü hiç kimse böyle dünya ünlü gurme olmak istemez. Sanki ağzıma intihar süsü veriliyormuş gibi hissetmiştim. Bir de bir tane daha var, onu da okumak istiyorum. Ben birlikte çalıştığım en iyi arkadaşımı bir ara sattım. Ne kadar kazandın dediler, beni zengin etti dedim. Ya ben niye insan arkadaşı satmaz anlamam zaten. Bu halbuki çok karlı bir iş. Özellikle benim paraya en sıkışık olduğum bir anda sattım. Arkadaş öyle bir şey ki arabanın üzerine tükürsem koşarak gelir ve bir tükürükte o atar. Hatta bir yüzüme tükürse benimle birlikte yarabbi şükür diyen bir insandır. En iyi arkadaş kapalı bir mekanda oksijen gazı bile çıkarsa yanındaki arkadaşı bu parfümü nereden aldın diyendir. Zaten büyüklerimiz hep söyler. Emek harcanmadan hiçbir şey olmaz. Bu nedenle bu parfüm bu kadar kıymetli. İşte biz o kadar iyi arkadaşları gerektiğinde de birbirimizi rahatlıkla satarız. Bir tane daha var, onu da okumak istiyorum. Bir ara marketten canım çektiği için çikolata almam gerekti. Ne kadar olduğunu sordum. Adam bana 10 lira dedi. Hiç unutmam, o 10 lirayı verirken elim öyle bir titriyordu ki bir an duvarların içinden geçebileceğimi sandım. Resmen alnımdan teller boşalıyordu. Benim için o 10 lirayı vermek bir apartmanı o adama vermek gibi gelmişti. Maalesef parayı verdim ve canım o kadar çok yanmıştı ki sanki sokakta gezerken üstümde Elvis Presley'nin yumurtalı ekmek yiyen resimli tişörtü var sanmıştım. Eve gittim ve bu olayı eşime anlattım. Eşim bana o kadar cimrik olmamam gerektiğini söyledi. Sanki o sözler bana küfür gibi geliyordu. O küfürleri yedikçe aklıma halıları nasıl temizleyeceğim geliyordu. Allah'ım, eşim beni hiç anlamıyor. Bir an bir insan 10 lirayı bu kadar mı kötüleyebilir? Bence bencil olan ben değil, eşim olmalı. Yine de onu o kadar çok seviyorum ki ondan ayrılmam mümkün değil. Bir tane daha var, onu da okumak istiyorum. Sevgilimle sohbet ederken birden televizyonda cadıları gördüm. Acaba insanlar hiç merak etmemiş midir cadıların tuvalete gidip gitmediğini? Bu soruyu sevgilime sordum. O da bana cadılar da insan, elbette ki gidiyorlar dedi. Ben de sevgilime onlar tuvalete gidemez ki, onlar içine çekmiyor mu dedim. Bence sinir yolu içine yutuyorlardır dedim. Sevgilim de bana bu kadar çok önemli konuları nereden bulduğunu sordu. Ben de özel bir yetenek. Hani bir erkek herkesin içinde aynasını çıkarıp rimelini sürer ya. Bana öyle bir his veriyor dedim. Herkese de önerebilirim. Hani bir erkek poposuna kadar peruk takar ya, öyle bir zevk veriyor. İşte senin kocan böyle bir süper zekaya sahip dedim. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.